Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hortumdan ince lastik nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Oruç tutan arkadaşlarıma da sabır diliyorum. Şimdi arkadaşlar malzemeleri sayayım. Arkadaşlar ilk başta iki tane jantınız olması lazım. Tabi bu olacak tabi. Arkadaşlar ondan sonra bir tane sağlam böyle bir hortumunuz olması lazım. Yalnız hortum, bir dakika arkadaşlar, şöyle bir odaklısın. Hortumunuz arkadaşlar kestiğiniz zaman ipler olsun içinde. İçinde ipler olması lazım. Yani kestiğiniz zaman şuralardan ip çıkacak. Öyle hortumlar yani ince lastikten bir farkı olmuyor öyle yapınca. İki tane böyle parça parça hortumunuz olması lazım. Ondan sonra arkadaşlar iki tane de böyle bir hortum daha olması lazım. Bir dakika. Odakla tabi. İki tane de böyle arkadaşlar parçanızın olması lazım. Hortumu tutturmak için. Arkadaşlar şimdi ben jantı alayım. Bir dakika. Yanımda da kimse yok. O yüzden yani koyamıyorum. Arkadaşlar normal hortumumuzu içine koyuyoruz. Ben şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Ondan sonra doladığımda size göstereceğim. Evet arkadaşlar hortumu doladım. Arkadaşlar hortumu doladıktan sonra bir dakika. Parçayı arkadaşlar içine sokuyoruz. Yarı yarıya. Şu diğer tarafa da girecek şekilde. Şöyle bir dakika, niye odaklamıyor ya bu? Neyse arkadaşlar, kamerada sorun var galiba. Böyle içine sokuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ben yine videoyu durduracağım şimdi. Diğer tarafı birleştirirken videoya tekrar başlayacağım. Evet arkadaşlar, ben hortumu birleştirdim. İçine de parçayı soktum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Parçada gördüğünüz gibi içinde arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle yapmak istedim. Çünkü arkadaşlar bu boru epey sert bir boru. Yani biraz ince. Yani jantta gözükmüyor ama gayet güzel bir boru. Normal şeyden bir farkı yok. İnce lastikten bir farkı yok. Yani ince lastiğe para vereceğinize böyle bir şey yapın. Ama o sizin hevesinize kalmış. Ben paradan değil arkadaşlar. Ben zaten ince lastik alacaktım. Ama bazı arkadaşlarımız abi ben bilmiyorum böyle yapmayı, bir video çekersen dedi. Ben de kırmayıp böyle bir video çekmek istedim.
Böyle arkadaşlar, ince lastik yapımı kolay. Arkadaşlar parçayı unutmadan söyleyeyim. Parçayı birleştirdikten sonra iyice hortumunuzu birleştirip içine bir yapıştırıcı dökün, çıkmasın. Yani yolda çıkarsa sıkıntı yaşatır. Yani sıkıntı yaşatır derken uğraştırır. Yoksa güzel. Ben beğendim. Yani bisikletime de takmayı düşünüyorum. Yani ben zaman sonra ince lastik de alırım yani. Normalde ben alacaktım hemen. Şimdi ben arkadaşlar videoyu kapatacağım. Bir tane daha var, onu yapacağım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinize iyi Ramazanlar diliyorum. Bisikletle ilgili her şey gelecek. Şimdi ben bir bisiklet topluyorum. Bu da onun jantları zaten. O bisiklete fırç keseceğim. Orada video çekeceğim. Disk takacağım. Orada video çekeceğim. Disk sistemi yapacağım. Orada da video çekeceğim. Bisikletle ilgili her şey arkadaşlar paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda mümkünse like atın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Güle güle.